yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren de uzaktan eğitime geçtik. Salgının seyrine göre bu kademeli yüz yüze eğitime geçilen sınıf düzeyleri oldu.
Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, koronavirüs salgını döneminde yirmi üç Mart'tan itibaren uzaktan eğitime geçilmesiyle gelinen süreçte öğrencilerin derse katılım ve başarı oranı hakkında bilgiler verdi.
yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi rakamlarına göre baktığımızda dört milyon iki yüz altmış yedi bin öğrencinin eğitime ulaşamadığını görüyoruz.
Tüm dünyada etkisini gösteren koronavirüs salgını eğitim ve öğretim hayatını da derinden etkiledi. Salgın nedeniyle okullarda örgün eğitime ara verilerek uzaktan eğitime geçildi. Normalleşme adımlarıyla kademeli olarak yüz yüze eğitime geçen okullar, vaka sayılarının artması ve ölüm oranlarının artması sonucu uygulanan tam kapanmayla birlikte tekrardan kapatıldı. Peki pandemi süreci başladığından bu yana uzaktan eğitim ile birlikte ne değişti? Uzaktan eğitime katılım oranları pandemi başlangıcına göre nasıl bir ivme ile devam ediyor? Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici değerlendirmede bulundu. Gezici, salgının seyrine göre kademeli yüz yüze eğitime geçen sınıfların olduğunu fakat bununla birlikte eğitime ulaşamayan öğrencilere de işaret etti.
yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi rakamlarına göre baktığımızda dört milyon iki yüz altmış yedi bin öğrencinin eğitime ulaşamadığını görüyoruz. Bunlardan erişenlerin de yüzde altmış birinin cep telefonuyla ancak erişebildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu zaten yüz yüze eğitim açısından sağlıklı, sürdürülebilir ya da eşit bir şekilde ulaşılabilir bir şey değil. Yani kamunun öğrencinin eğitim hakkına karşı gösterdiği sorumlulukları yerine getirdiğini söyleyemeyiz.
Zehra Kulalı Gezici, yüz yüze eğitim aşamalarına baktığınızda öğrencilerin giderek eğitim sürecinden koptuğunu, uzaktan ya da yüz yüze eğitime katılmakta gerçekten zorlandığını görüyoruz diye vurgu da yaptı.
Bu yüz yüze eğitim aşamalarına baktığımızda devam meselesini de görüyoruz biz burada. Artık öğrencilerin giderek eğitim sürecinden koptuğunu, uzaktan ya da yüz yüze eğitime katılmakta gerçekten çok zorlanıldığını görüyoruz. Katılım sayısının her geçen gün düştüğünü görüyoruz. Ama Milli Eğitim Bakanlığı hani sanki yüz yüze eğitimde bir rakam söylemişti, yüzde seksen gibi falan. Bu kesinlikle doğru bir rakam değil. Neden? Çünkü devam zorunluluğu yok aşamalı. Yüz yüze eğitimde de devam zorunluluğu yok. Veli isteğiyle muaf olabiliyor öğrenci. Gerçekten oldukça düşük, sınıflarda beş altı öğrenciyle ders yapılan bir süreç var. Hem uzaktan eğitimde hem yüz yüze eğitimde. Bu nedir devam meselesi? Artık öğrenciler bir yılı aşkındır e, uzaktan eğitimde. Uzaktan eğitim e, De sadece akademik kayıplar olmuyor. Çok ciddi akademik kayıplarımız var, eğitim kayıplarımız var. Gerçekten hani e, şu anda tabii ki bunun kamuoyuyla paylaşılmış bir e, resmi bir e, paylaşım yok henüz.
Eğitimde çok ciddi kayıpların yaşandığını işaret eden Zehra Kulalı Gezici, on sekiz milyon öğrencinin neredeyse beş milyonuna yakınının eğitim hakkını elde edemediğini dile getirdi.
Çocuk zihinsel olarak bir kopuş yaşıyor artık, yani okul kavramıyla ilgili olarak. Dolayısıyla kaybımız çok ciddi eğitim açısından hem yüz yüze hem uzaktan olarak baktığımızda totalde on sekiz milyonu aşkın öğrenci var ama bunun neredeyse resmi rakamlarda beş milyona yakını şu ana kadar eğitim hakkına ulaşmış değil.
Gezici, uzun süren uzaktan eğitimlerde okuldan kopuşların çok ciddi manada arttığını da söyledi.
Dünyada da baktığımızda hani uzun süren uzaktan eğitimlerde okuldan kopuşlar çok ciddi bir şekilde artmış durumda. Ee, Bazı öğrencilerimiz aile ekonomisine destek olsun diye çalışmak durumunda. Kız çocuklarımız için erken evlilik söz konusu. Dolayısıyla hani bu yeniden keşfedilecek bir mesele değil. Savaşlar, göç, kıtlık, afetler bütün eğitimdeki bu, bu sonuçları göstermiş uzun süre eğitim, uzaktan eğitimde. Dolayısıyla bizim uzaktan eğitimdeki amacımızın akademik başarıdan da ziyade, evet çocuklarımızın kaybını önleyecek, müfredatın uzaktan eğitime göre düzenlenmesi gerekiyor. Çocukların okuldan kopuşunu engelleyecek tedbirlerimizin alması, olması gerekiyor. E, bu tedbirlerin alındığını biz e, maalesef görmüyoruz. Dolayısıyla e, giderek hem katılım hem de kazanımlarımız, kayıplarımız çok daha katlanarak devam edecek.